Film Dedektifine tekrar hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki yapımı Roar dizisinin Raf Üzerinde Tutulan Kadın adlı bölümünü inceleyeceğiz. Dikkat, spoiler içerir. İzlemek isteyenler için uyaralım. Bir zamanlar annesi tarafından şehirdeki her güzellik yarışmasına kaydedilen küçük, sevimli bir kız vardı. Annesi ona sürekli, "Eğer seni zeki ya da güzel biri olarak seçmem gerekseydi, her zaman güzeli seçerdim," derdi ve bu sözler küçük kızın aklında yer etti. Bu küçük kız büyüyüp Amelia adında çok güzel bir kadına dönüştü. Parlak bir geleceği olan ünlü bir kaçak süper modeldi. İşinde çok başarılıydı ancak işi ona oldukça sıkıcı geliyordu. Çalışma saatleri yorucuydu ve sürekli rahatsız edici fotoğrafçılarla uğraşıyordu. Amelia bir moda gösterisi sırasında yakışıklı bir milyoner olan Harry ile tanıştı. İkisi arasında tutkulu bir ilişki başladı ve kısa süre sonra Amelia, Harry'nin devasa malikanesine taşındı. Amelia, hayatının neredeyse bir peri masalı gibi olduğunu düşünüyordu. Bir sabah, Harry'nin ofisinden gelen garip seslerle uyanan Amelia, neler olduğuna bakmak için odaya gitti ve erkek arkadaşını duvara dev bir raf monte ederken buldu. Harry genellikle profesyonel birini işe almayı tercih ederdi. Bu yüzden bu durum oldukça alışılmadıktı. Ancak o gün ilham aldığını söylüyordu. Raf, kitapları ya da ödülleri için değildi. Bu raf bizzat Amelia içindi. Harry, onun tüm gün bu rafta oturmasını istiyordu. Böylece havuzu ve Harry'nin masasını mükemmel bir açıdan görebilecekti. Harry, onun bu şekilde oturmasının kendisini yenilmez kılacağını, yüzlerce iş kuracağını ve her zaman sahip olduklarını hatırlayarak asla amaçlarından sapmayacağını söylüyordu. Amelia bu fikri pek beğenmedi ve çalışması gerektiğini hatırlattı. Ancak Harry, onun zaten işini sevmediğini belirterek işi bırakmasını önerdi. Amelia'nın olağanüstü biri olduğunu, sıradan bir hayat yaşamaması gerektiğini düşündüğünü ve bir daha asla hiçbir şey için endişelenmesine gerek kalmayacağını söyledi. Hatta Amelia rafta otururken ona her zaman hayranlık duyacağına söz verdi. İnsanların ne düşüneceğini umursamıyor, bu durumun kendisini dünyanın en mutlu adamı yapacağı konusunda ısrar ediyordu. Amelia sonunda bu fikri denemeyi kabul etti. Harry ona rafta oturabilmesi için yardım etti ve daha rahat etmesi için bir yastık verdi. Merdiveni kaldırmadan önce "Güzel bir hayatın güzel bir manzarası" dedi. Harry ikisi için kahvaltı hazırlamaya giderken Amelia odada yalnız kaldı. Şimdi bu tuhaf durumu uzaklaştırmaya çalışıyor ve rahatlamaya odaklanıyordu. Bir süre sonra Harry ve Amelia evlenir. Ancak düğün partisinde bile Amelia gelinliğini giyip rafta oturarak zamanını insanları izleyerek geçirir. Harry küçük bir konuşma yapmak için kalktığında Amelia'ya kadeh kaldırılmasını ister ve Amelia tüm gözlerin üzerinde olmasından gurur duyar.
Gece çöktüğünde ve herkes evine gittiğinde Harry merdiveni geri getirir ve düğün gecesini yeni eşiyle birlikte rafta geçirir. Günler geçtikçe Amelia kendini oyalamak için dergi okumak, tırnaklarını yapmak ve hatta egzersiz yapmak gibi şeylerle meşgul olmaya çalışır. Egzersiz yaparken çıkardığı derin nefes sesleri Harry'nin iş telefon görüşmelerini böler. Ancak Harry bundan rahatsız olmaz. Hatta işi yüzünden Amelia'ya yeterince odaklanamadığını söyler. Harry neredeyse her gün Amelia'ya muhteşem çiçekler, parıltılı mücevherler ve lezzetli çikolatalar gibi abartılı hediyeler getirir. Hatta yabancı bayramları bile kutlamak ister. Ne yazık ki başlangıçtaki heyecan kısa sürede kaybolmaya başlar. Rafta kalmak inanılmaz derecede sıkıcıdır ve Amelia hizmetçiyle bile temel sorular dışında sohbet edemez. Bu yaşam onun bağımsızlığını, özgürlüğünü ve iradesini elinden alır. Harry de ona olan ilgisini kaybetmeye başlar. Artık sadece işe gitmeden önce bir öpücük kondurur ve hediyeler getirmez. Amelia'nın sadece onun için giydiği güzel elbiseleri fark etmez bile. Artık Amelia'nın çıkardığı herhangi bir ses Harry'i rahatsız etmeye başlar. Onunla konuşma girişimlerini görmezden gelir ve Amelia'nın küçük bir melodi mırıldanmasına bile izin vermez. Amelia, duvardaki bir süs parçasına kelimenin tam anlamıyla bir trophy wife, ödül eşi haline gelir. Bir öğleden sonra Amelia, şimdiye kadarki en göz alıcı elbisesini giyer ve Harry'nin en azından ona bir bakmasını umar. Ancak Harry doğal ışığın masasını yeterince aydınlatmadığını fark eder ve çalışanlarına masayı çevirmelerini söyler. Şimdi Amelia sadece kocasının ensesini izlemek zorunda kalır ve artık gözyaşlarını tutamaz. Üç yıl sonra Amelia hala rafta oturmaktadır. Harry'nin işten döndüğünü duyar ancak Harry onu görmeye gelmez. Harry artık ona tamamen yabancılaşmış ve ondan sıkılmıştır. Amelia, Harry'nin adını çağırır ve hatta bağırmaya başlar ancak bu bile kocasının dikkatini çekmez. Bu Amelia'nın dayanma gücünü tamamen tüketir ve raftan inme zamanının geldiğine karar verir. Ancak bu göründüğünden daha zordur. Yere olan mesafe çok yüksek değildir fakat yıllardır orada oturduğu için Amelia'nın bakış açısı tamamen değişmiştir. İlk denemesinde ayakkabısını atarak bir test yapar. Ancak ayakkabının düştüğünü görmek onun korkusunu daha da artırır, yine de kararlıdır. İkinci ayakkabıyla da aynı testi yapar ve artık inmek için bir risk alması gerektiğini kabul eder. Amelia yavaşça raftan inmeye çalışır ancak sonunda tutunacak gücü kalmaz ve yere düşer. Amelia için bu düşüş uzun ve korkutucudur ancak aslında yere hızla ve zararsız bir şekilde iner, yalnızca biraz ağrı hisseder. Yıllarca yürümediği için bacakları güçsüzleşmiştir ve hareket etmek oldukça zordur.
Amelia, mobilyalardan destek alarak ayağa kalkar ve yavaşça, biraz da zorlanarak dışarı çıkar. Bu kendini keşfedeceği, ufkunu açacak bir deneyim için hazır olduğu bir andır. Yüzünde esen rüzgarı tekrar hissetmek, Amelia'yı büyüler ve kısa süre sonra dünyayı ilk kez keşfeden bir bebek gibi çevresini incelemeye başlar. Mutluluktan dönerken havuzun suyuna dokunur, bir sürü tenis topunu fırlatır ve evin koridorlarında dans eder. Daha sonra ayakkabılarını giyip sokağa çıkar ve bir posta aracına biner. Bu araç onu şehir merkezine götürür. Şehre ulaştığında sıra dışı davranışlarına devam eder. Yürüyüşüne olan güveni arttıkça daha hızlı hareket etmeye başlar ve sonunda yeniden toplumun bir parçası olduğunu hisseder. Amelia, posta aracını kucaklar, yabancılara selam verir, bir masanın üzerinde dans eder ve bir adamdan Vespa'sıyla gezintiye çıkmasını ister. Bu gezi oldukça eğlencelidir ve sahil bölgesine ulaştıklarında Amelia, keşfe devam etmek için Vespa'dan iner. Yine bir yabancıyla dans eder, bir adamın park cezasını yırtar, bir yoga grubuna katılır, bir köpeğin peşinden koşar ve sonunda sahile ulaşır. Burada bir flash mob ekibine katılır ve onlarla dans eder. Ardından denize doğru koşar ve soğuk bir dalganın ona çarpması tam da gerçekliğe dönmek için ihtiyaç duyduğu şeydir. Daha sonra Amelia bazı yabancılarla sohbet etmeye çalışır ancak mutluluğuyla ilgilenmezler ve bir havlu istediğinde ona yardım etmeyi reddederler. Soğuk ve yalnız hisseden Amelia şehri tekrar dolaşmaya başlar ve bir makyaj mağazasına rastlar. Penceredeki yansımasına bakar. Diğer kadınların makyaj yaptırdığını ve kendi yüzünün halini görür. Maskarası akmış ve kapatıcısı tamamen silinmiştir. Yeniden güzel hissetmek isteyen Amelia mağazaya girer ve ücretsiz örnek ürünleri kullanarak yüzünü temizler. Daha derli toplu görünmeye başladığında kendini anında daha iyi hisseder. Mağazada çalışan Jordan, Amelia'nın makyaj becerilerinden etkilenir. Kendi burada çalışmasına rağmen bu kadar iyi olmak için epey zaman harcadığını söyler. Jordan, Amelia'nın bir makyaj sanatçısı olup olmadığını sorar. Amelia hemen düzeltir ve işinin bir milyoner için süs eşyası gibi oturmak olduğunu açıklar. Şaşırtıcı bir şekilde Jordan onu yargılamaz çünkü annesi ona önemli olanın mutlu olmak olduğunu öğretmiştir. Amelia, kendi annesinin güzellik zekadan önce gelir felsefesini paylaşır. Bunun üzerine Jordan, ona bir seçim yapmak zorunda olmadığını, her ikisine de sahip olabileceğini söyler. Bu Amelia için çok anlamlı bir şeydir çünkü daha önce bunu hiç böyle düşünmemiştir. Amelia ayrılmadan önce Jordan ona bir şey satmaya çalışır çünkü komisyonla çalışmaktadır. Ancak Amelia yanında hiç parası olmadığı için bu teklifi geri çevirmek zorunda kalır. Bir süre sonra Amelia eve döner ve bir süre rafta gözlerini gezdirir.
Biraz tereddüt ettikten sonra bir şömine maşası alır ve raftı parçalamaya başlar. İlk başta yavaş ilerler çünkü büyük şeyleri yıkmak her zaman korkutucudur. Ancak kısa süre sonra bu eylem ona inanılmaz bir tatmin hissi verir ve Amelia daha hızlı bir şekilde raftı parçalamaya devam eder. Neredeyse raftan hiçbir şey kalmayana kadar vurur. Bir yıl sonra Amelia kendi adını taşıyan bir makyaj mağazası açar. Mağaza büyük bir başarı elde eder ve her zaman sırasını bekleyen uzun kuyruklar olur. Ancak mağazada bile Amelia eski alışkanlıklarını tekrarlar. Kendisi için yapılmış bir rafta oturur ve üstünde "Herkes baksın" yazan neon ışıklı bir tabela asılıdır. Amacı hem çok güzel hem de kendi işini yürütebilecek kadar zeki olduğunu göstermek için bir örnek olmaktır. Ancak müşteriler yanına gelip ona güzel dediklerinde onun bundan fazlası olduğunu dinlemek için orada kalmazlar. Amelia, kadınları küçümsemek için tasarlanmış güzellik dünyasının bir dişlisi olmaya devam eder. Yaşayan bir ödülden başka bir şey değildir.